Vekilim, Rize'den geldim, bir Rize usulü hayırlı olsun diyeyim de beraber kurdeleyi keselim.
Hayırlı olsun. Yeni yatırımlar, yeni atılımlar dönemimizin sembol eserlerinden birisi. Beylik.
Harika. Tamam. Tamam.
Şimdi Ekrem Bey evladım, başkanım, saat 1.30'da 13.30'da yola çıkıp da saat 16.30'da buraya gelmek gibi bir Beylikdüzü'ne gelmek gibi bir lüksümüz olabilir miydi acaba?
Şöyle buraya kalmalık geleceksiniz efendim. Oyun oynayanlar bir gece burada kalacak.
Ben de onu dedim.
Bir daha ben gitmem diyecek semtime. Buradan daha güzel bir yer yok diyecek yani.
Bir Sevincimle birlikte yolda böyle anlatıyoruz.
O kadar iddialıyız.
Onu bütün maceraları anlatıyoruz. Bitmiyor. Hala gelmedik mi abi?
Bir dakika, Sevil Hanım'la siz seyahat etmekten şikayet mi ediyorsunuz?
Hayır efendim. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Vallahi saatlerce edilir yani. Gayet güzel, hoş sohbet.
Tabii.
Saygılar efendim. Teşekkür ederim. Tamam, harika. Hadi daha sonra geleceğim. Sağ ol.